Şimdi çocuklar, Google'a Run Marco'yu arattırıyoruz. Şurada zaten yazıyor hemen. Bastım buraya. Alken kod yazarken biraz bekliyoruz, sabırsızlanmıyoruz. Telefonumuzda ve tabletimizde olmuyor çünkü bu bilgisayara uyumlu bir oyun. Ee, Türkçe dilini seçiyoruz burada. Türk bayrağını tekrar basıyoruz ve play'e basıyoruz. Marco ya da Sofya'da karakterlerinden birisini seçiyoruz. Marco'yu seçelim. İlk önce adadan başlayalım çocuklar. Burası çünkü bir ikinci bölüm. Adadan başlamamız daha doğru olur. İlk temel kavramlar burada var. Ee, direkt basıyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Diğer oyunlar gibi burada üyelik istemiyor. Direkt bilgisayardan açtığımız zaman oynamaya başlayabiliyoruz. Birinci bölümü açtığımızda sizin burada neler yapmanız gerektiğine dair ipuçları gelecek. Ben daha önce başladığım için bana şimdi gelmedi. Şimdi devam edelim. Bir tane bu yıldıza gelmemiz gerekiyor ve bastığımız an zaten yıldıza geldim. İkinci bölüme geçiyorum. İkinci bölümde bir, iki, üç, dördüncü karede yıldıza gelmem gerekiyor. O zaman dört tane kare gitmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bu fazla. Bunu çöpe atıyorum. Çöpe atarken şuna basıyorum. Atıldı. Bakın görüyorsunuz. Sonra yeşil play tuşuna bastım. iki, üç, dört. Burada durdu. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi diyor ki bölüm üçüncü bölümde sola döneceksin ve bir, iki, üç tane gideceksin diyor. Sola dönelim. bir, iki, üç tane gidelim. iki, üç. Evet. Bu bölümü de bitirdik. Şimdi gelelim ikinci bölümü. Çocuklar şu ortaya bastığımız zaman nerede kaldığınızı gösteriyor. Üçüncü, dördüncü, beşinci bölümde kalmışım mesela ben. Sonra tekrar geri tuşuna bastığım zaman aynı yerden devam ediyorum. Şimdi buradan itibaren nereye gideceğim? bir, iki, üç e, sağa dönüp üç tane ileri gitmem gerekiyor. Bunu yapmıştık zaten. Yapmıştım yani bir, iki, üç. Burada kaldı. Hı. Şimdi tekrar ileri gitmem gerekiyor. İleri gidiyorum. Ne yapacağım? bir, iki gideceğim ve sola döneceğim. Şimdi buradan bulalım. iki ileri gidelim. bir, iki ileri gidelim. Sola döneyim. Soldan sonra bir, iki, üç ileri gideyim. bir, iki, üç ileri gideyim. Sağa döneyim. bir, iki, sola dön. bir, iki, üç, sağa dön. bir, iki. Şimdi iki ileri gitmem gerekiyor. bir, iki. Bakalım doğru mu yaptık? Play tuşuna basalım. Doğru olup olmadığını göreceğiz.
Evet, doğru yapmışız. Bu bölümü de bitirdik. Kaçıncı bölüme geldik bakalım. Altıncı bölüme geldik galiba. Şimdi buradan ayarlar bölümü burası çocuklar. Buraya bastığınız zaman tekrar ana menüye geliyorsunuz. Evet, altıncı bölüme gelmişiz. Buradan da tekrar oyuna devam ediyorsunuz. Şuradan basarak. Şimdilik bu kadar. Umarım güzel anlamışsınızdır. Ee, oyunu bitirdikten sonra size yine sertifika hazırlayacağım bu konuyla ilgili. Şimdilik otuz altı bölümü bitirmeniz için kolay gelsin dileklerimi gönderiyorum size.